Arkadaşlar, bugün sizlerle akıllı parti oynayacağız. Şimdi ben başlada başlıyorum. Başla. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey iyi pişirilebilen bir şey mi? Hayır. Genellikle Türk işi var mıdır bu şeyin? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Bu şeyin genellikle kabuğu var mıdır? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir şıpı var mıdır? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet. Kırılabilecek bir şey mi bu? Evet. Büyüklük olarak bu mikrodalganın içine sığar mı bu şey? Evet. Bu şeyle oyun oynanabilir mi? Emin değilim. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet. Ortalama bir banyo ve tuvalette
Ya sen bana bir yerden
ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Anne kardeşim.
Yiyecek misin bunları?
Hayır ya, yere düşmüş. Anne. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Yanlışlıkla oyundan çıktım arkadaşlar, özür dilerim. Baştan giriyorum. Neyse. Başka bir oyun oynayalım arkadaşlar. Hangi oyun oynayalım? Not var. Hadi oynayalım ya. Gece kuşlar bilinir ya da bunu oynamayacağım ben. Video ekleyelim. Videoyu kapatacağım. Baştan başlatacağım. Anne kardeşim kendi kendisi nereye binmiş bak.